Ben Ceyhan'ı anlatayım. Adana Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem. Ceyhan 161 bin nüfuslu, 112 mahallesi olan bir ilçedir. Ceyhan'da Kadın Eli projesiyle ödül aldık. Kent Başkan programını hazırlayan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Burada biz kadınlarla bir güzel ekip kurduk personelimizle birlikte. Dokunmadığınız kişi, yanına uğramadığınız aileler sizin değildir. Şehirde köy köy, ev ev geziyoruz. Ekiplerimiz ailelerin sorunlarını dinliyor, kadınların sorunlarını dinliyor. Burada dinlediklerinde çözüm odaklı, belediye olarak biz nasıl yardımcı olabiliriz, neler yapabiliriz? Bu anlamda destek veriyoruz. Tabii ki heyecanlandım bu arada. <laughs> Öyle söyleyeyim. Güzel bir duygu. Şehrime Kadın Eli projesiyle. Zaten sloganım da şehrimde Kadın Eli diye sloganımız. O yüzden kadınların da belediye başkanlığı yapabileceğini, cesur ol, korkma diye benim bir sloganım var. Bu yüzden de teşekkür ediyorum. Böyle bir ödül almaktan da Ceyhanlı hemşerilerimin adına hepinize teşekkürler. Ceyhan'ımıza da bekliyoruz sizleri.